Bu insanların hakkını verelim. Bu kadar zulüm artık yeter. Bakın oradan insanlar bakıyor, birazdan çıkacaklar. Diyorlar ki Bahadır Bey, çimenlere gelip su vermişler. Çimenleri ıslatıyorlar. Ya böyle bir zulüm olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Bir işletmeci, bir yönetici izin isteyen insana, dişim ağrıyor diyen insana aç ağzını bakayım der mi ya? Bu fabrikada biz bunları gördük. Ve ben dedim ki T Y işçisi benim namusumdur. Bu saatten sonra bu namusun bekçiliğini yapıyoruz. Yüzlerce insan, binlerce kişi üyemiz var burada ve bunların hesabını tek tek soracağız. Bugün kavga ediyor olabiliriz. Yarın belki işveren kafasına dank eder, iş barışını sağlarız. Burada davulla zurnayla tekrar aynı şekilde toplanırız, işverenimizi de alkışlarız. Ama şimdi kavga zamanı, şimdi hak arama zamanı. Sen bize zulüm edersen toplu iş sözleşmesinde senin ciğerini sökeceğiz Mehmet Kaya. Diyormuşsun ki o adam buraya giremez sendika gir girerse. Ulan benim buraya girmek gibi bir niyetim yok ki. İnsanlar hakkını alsın. Al yeter kardeşim, gel yanıma. Gel. Şu kızımız da gelsin Eslem. Şu çocuk, şu çocuk var ya, bizim kanalımızda var. Her gün annesiyle burada eylem yaptı. Her gün sendika hakkımız engellenemez diye. İşte bu kardeşimiz gibi burada bir sürü kadın emekçimiz var. Bunlara, kreşe gidenlere materyal ücreti altında. Hani kanun vardı? Hani kanun vardı? Nasıl materyal ücreti altında bu insanlardan anaokullarına para kestiriyorsunuz kreşlerden? Bunu sen ödeyeceksin Mehmet Kaya, sen. Materyal ücreti diye bir şey yok. Kaç para ödediniz kardeşim bugüne kadar? Anlat gel. Gel söyle gel. Gel utanma gel. Şimdi ben söyleyeyim, utandırmayayım seni. Bu kardeşimiz de kreşe gidiyor, içeride yüzlerce kadınımızın, kardeşimizin çocukları kreşe gidiyor. Zaten işçiye on yedi bin lira veriyorlar. Kreşlere de materyal ücreti adı altında bu insanlardan para alıyorlar. Utanmaz adamlar. At çiftlikleriniz var. Keşan'ın yarısından çoğunu almışsın. Bulgaristan'a fabrika kurmuşsun. Moldova'ya fabrika kurmuşsun. Gitmişsin Mısır'a fabrika kurmuşsun. Türk insanı senin kölen değil. Bu insanlar asgari ücret Devlet belirlemiş. Devlet üstüne düşeni yapmış. Demiş ki asgari ücret geçinilir geçinilmez. Maalesef ülkede genel şartlar asgari ücret olduğu için sanki asgari ücret her maaşmış gibi algılanıyor. Kardeşim, asgari ücret bir stajyere verilir. İşe yeni başlayana deneme süresinde verilir. Asgari ücret bir ücret değildir. Bunu Türkiye'de öğreteceğiz. Bütün sendikalar bunun mücadelesini yapacak. Biz bu mücadele bir kişiyle Yeter Hanım'la başladık ve binlere ulaştık. Bu mücadele Yeter Hanım sayesinde başladı burada. Kadının gücü, Akhisar'ın aslanları bunlar. Ve Mehmet Kaya'nın zulmünü yıkacağız. Kıymetli kardeşlerim, ben...
Arkadaşlar, milletvekilimiz size çiçek vermek istiyor.
Çiçeği hak eden mücadelemizi tebrik ediyorum.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa, sen bu insanları nasıl tutacaksın, nasıl? Sen burayı nasıl engelleyeceksin, nasıl? Kimi engelleyebilirsin? Kimi engelleyebilirsin? İnsanların anayasal hakkını hangi kuvvet engellersin?
Sendika hakkımı engellenemez. Sendika hakkımı engellenemez. Sendika hakkımı engellenemez.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa, ödemenin hesabını almaya geldik almaya. Hiç merak etmeyin. Yine başaracağız, yine başaracağız. Merak etmeyin arkadaşlar.
Hani nerede parayla satın alınmış eylemciler nerede? Nerede Mehmet'in hakkını savunanlar? Nerede o yalakalar? Yalakaların nerede Mehmet Kaya? Yalakalarınla birlikte devrimci işçi sendikaları sizi verecek. Orada ya bizimle masaya oturacaksın ya da zorla ciğerini sökerek senin bu işçinin hakkını alacağız. Kardeşlerim hiç merak etmeyin. Servislerinize gidin, programı bitiriyoruz. Akşama izlersiniz televizyondan. Hiç canınızı sıkmayın.
Çağır abi, çağır buraya çağır.
Gelmek isteyen varsa biz sizi yollarız. Dışarı çıkmak isteyen
Sendika hakkımız.
Hakkımızı kimse engelleyemeyiz.
Engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Manisa milletvekilimiz.
Sendika hakkımız engellenemez. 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 Sendika hakkımız engellenemez.
Tamam, indir indir. Eyvallah.